Son günlerde çok sık gelen bir soru var bana sigortalılarımdan. Bireysel emeklilikte devlet katkısı kalkacak mı? Çünkü ilk olarak bireysel emeklilikteki devlet katkısını sıfıra düşürme ya da %50'ye çıkarma yetkisi Cumhurbaşkanı'na verildi Ekim ayında. Hemen ardından tamamlayıcı emeklilik sistemi açıklandı. 2026 yılının ilk yarısında devreye girecek bir zorunlu birikim sistemi var. Bununla ilgili video kanalda. Merak edenler o videoyu da izleyebilir. İki farklı gelişme de insanların kafasında soru işaretleri oluşmasına sebep oldu. Bugün bu konuya bir bakış atacağım. Şahsi görüşlerimi bildireceğim. Video tamamen bilgi amaçlı, herhangi bir yatırım tavsiyesi içermiyor. Tamamen benim kişisel görüşlerim ama bir vatandaş olarak ne olacağını, benim yatırdığım paranın, benim bireysel emekliliğimin, maaşımdan kesilecek paranın ne olacağını bilmek istiyorum. Size de bu konuda en azından bir ışık tutmak istiyorum. Hazırsanız başlıyoruz. Kısaca bir TES'e giriş yapalım. TES nedir? Nereden geliyor? TES 2026 yılının ilk yarısında başlayacak bir zorunlu birikim sistemi. Herkesin maaşından %3 kesinti yapılacak. Devlet buna %30 verecek. Burası önemli. Devlet burada da %30 katkı verecek. Ve belli bir kısımda kademeli olarak artacak şekilde muhtemelen çalışılan iş yerinden bir katkı yapılacak bu hesaba. Şimdi ilk bakışta bu birikim sistemi evet güzel gibi görünüyor. Hem devlet katkı verecek hem de siz birikim yapmak zorunda kalacaksınız. Ayrıca çalıştığınız iş yerinden de bir katkı yapılacak. Yani 3 farklı yerden bir kaynak aktarılacak buraya. Fakat benim bu konuya bakış açım biraz şüpheli. Çünkü Türkiye'nin zorunlu birikim deneyleri geçmişte yapılanlar çok parlak sonuçlar vermediler ve insanlar ciddi para kayıplarına maruz kaldı. O yüzden ben hala TES'e biraz şüpheli bakıyorum. Şimdi kritik soruya gelelim. Devlet tamamlayıcı emeklilik sisteminde zaten %30 katkı verecekken isteğe bağlı yapılan bireysel emeklilikte de aynı oranda %30 vermeye devam eder mi? Burada bana kalırsa 3 farklı senaryo olacak. Yani 3 farklı senaryonun birisi de gerçekleşebilir. Zamanla bir tanesiyle başlayıp ikinci adıma da geçebiliriz. İlk senaryo benim de olmasını umduğum. Devlet diyebilir ki bu ikisi farklı sistemler, birbiriyle ayrı. Bireysel emekliliği biz 2003 yılında çıkardık. Zaman içerisinde bunda değişiklikler oldu. Devlet katkısı artışı oldu. Bu aynı kalacak. Tamamlayıcı emeklilik sisteminde de biz %30 vermeye devam edeceğiz diyebilir ki umarım böyle olur. Bu durum bizim için müthiş avantaj. Çünkü zorunlu yapılan tamamlayıcı emeklilik sisteminde eğer ki biz fonları belirleyemeyeceksek ya da fonlar performansı düşük fonlar olacaksa eğer, bireysel emeklilikten kazandığımız parayla en azından oradaki kaybı sübvanse edebiliriz. Bu bizim için çok çok avantajlı bir durum olur. Ayrıca burada milyonlarca katılımcı, onlarca emeklilik şirketi, onlarca fon var. Bireysel emeklilikten şu anda faydalanan, sistem içerisinde olan bir sürü bileşen var. Eğer ki burada devlet derse ki ben katkıyı kaldırıyorum, inanılmaz bir bilinmezliğe doğru gideriz bireysel emeklilik sisteminde. İkinci senaryomuzsa bireysel emekliliğin katkı oranı düşebilir. %30 değil de %15 olur, %10 olur, %20 olur.
Bence Cumhurbaşkanı'nın bunu değiştirme yetkisini kendi üzerine alması tam da bu yüzden burada biraz daha hızlı hareket etmek istiyor olabilirler. Bunu açayım biraz. Bu şu demek. Örnek veriyorum. Bütçedeki yük çok fazla arttı çünkü TES ciddi anlamda bütçeye bir yük getirecek bu %30 katkısıyla. Çünkü bugün sistemde 6-7 milyon bireysel emeklilik katılımcısı varken TES'le birlikte bu bütün çalışanlar olacak demek. Bütçedeki yük eğer ki çok fazla artarsa bunu bir kararnameyle muhtemelen aşağı doğru bireysel emeklilik tarafında çekeceklerdir diye tahmin ediyorum. Ama bunu tamamen kaldırması ihtimali bana ilk etapta en azından ilk birkaç yıl için çok olası gelmiyor açıkçası. Yani burada iş biraz da bütçenin durumuna bağlı olacak gibi görünüyor. Üçüncü senaryoysa bana göre bizim için en kötü olanı devlet katkısının tamamen kaldırılması. Yani devlet çıkıp şunu diyebilir. Ben zaten tamamlayıcı emeklilikte %30 katkı veriyorum. Birikimi orada teşvik ediyorum. Bireysel emeklilikteki ben bu %30 katkıyı kaldırıyorum diyebilir. Ya da burada bir üst limit farkı uygulayabilir. Yani bugün brüt asgari ücretin maksimum %30'u diyebilir. Ama yarın yine %30 katkı veriyorum. Fakat %30 katkıyı brüt asgari ücretin %15'ine kadar veriyorum da diyebilir. Ama her iki durumda da yani devlet bireysel emeklilik tarafında devlet katkısını komple kaldırsa da bunu düşürse de benim daha önceki videolarımda bahsettiğim gibi devlet katkısı bizim para kazanacağımız alan zaten değil. Yani 10 yılın sonunda devlet katkısı total birikiminizin yatırdığınız para ve değerlenmesinin %10'u bile olsa kar sayıyorum ben. Ki %10'u olmama ihtimali de çok yüksek. Yani toplam birikimin içerisinde devlet katkısı 10 yılın sonunda %7, %8'lerde kalıyor. Yani biz aslında parayı devlet katkısından değil, yatırdığımız parayla aldığımız fonların değerlenmesinden, bileşik faizden kazanıyoruz. Ama şunu da unutmamak gerekiyor. Tamamen kaldırılması konusunda devletin BES'teki katkının tamamını kaldıracağını düşünmüyorum. Çünkü çok uzun süredir süregelen bir sistem. Bunun içerisinde dediğim gibi onlarca yüzlerce bileşen var ve BES sermaye piyasalarının da en önemli finans kaynaklarından bir tanesi. Peki madem öyle hem neden TES çıktı hem de neden bu katkıyı arttırma azalma yetkisi Cumhurbaşkanı'na verildi diye haklı olarak soruyoruz. Bence bu yetkinin Cumhurbaşkanı'na verilmesindeki sebep biraz daha hızlı hareket etmek, bütçeye göre hareket etmek, yani biraz esneklik diye tahmin ediyorum. Hem ekonomiye göre ayarlansın, bütçenin durumuna göre ayarlansın, hem de iki sistem çakışmasın diye olabilir. İkisine de %30 vereceğiz. TES zaten çok ciddi bir bütçeye yük oluşturacak. Mesela şunu görebiliriz. 2027 yılında biz TES'te %30 veriyoruz ama bireysel emeklilikte verdiğimiz katkıyı %25'e düşürüyoruz diyebilirler. Peki bizim için, vatandaş için en mantıklı yol ne? Nasıl hareket edeceğiz? Neye göre pozisyon alacağız? Şu an için bir değişiklik yok. Bireysel emeklilikte %30 devam ediyor. Bugün yatırdığınız paraya hala devlet %30 vermeye devam ediyor. Yani katkıyı alıyorsunuz. Orada bir problem yok. Bugüne kadar alınan hak edişlerinizde bir problem olmayacak. Böyle bir durum söz konusu Zaten değil. Bana sorarsanız işin rengi biraz tamamlayıcı emeklilik sistemi devreye girdiğinde belli olacak. TES girene kadar bence rahat olmalıyız. Yani devlet katkısı %30 iken BES'i hala kullanmak mantıklı. Bana sorarsanız BES'teki devlet katkısı hiç olmasa da BES mantıklı. Ama velev ki ileride BES'teki katkı payı tamamen kalkacak olsa ya da tamamen düşecek olsa bile bugün aldığımız ve önümüzdeki TES çıkana kadar benim tahminimce alacağımız %30'lar sabit yerinde duruyor. Bir yere gittikleri yok. Sonuç olarak tamamlayıcı emeklilik sistemi geliyor ve zorunlu olacak. Herkes maaşının %3'ünü tamamlayıcı emeklilik sisteminde biriktirecek. TES'te de %30 devlet katkısı olacak. BES'teki katkı ile ilgili şu an için bir değişiklik yok. Ama iki sistem yan yana çalışmaya başladığı zaman bireysel emeklilikteki katkı oranı bana sorarsanız düşmeye başlayacak. Kademeli olarak düşebilir, bir anda da kaldırabilirler. Çünkü ben 37 senedir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak ve Türkiye'de yaşayan biri olarak eğer ki bir yetki sıfıra düşürme ve %50'ye arttırma şeklinde veriliyorsa, vatandaş için %50 artış avantajlı olacaksa o muhtemelen %0'a düşecektir. Ben bu konuyu yakından takip ediyorum. Konuyla ilgili herhangi bir değişiklik, bireysel emeklilik tarafında bir katkı değişikliği, fonlarda bir değişiklik, fon yapılarında bir değişiklik olursa kanalda anında videosunu yapmaya çalışacağım. Sorunuz varsa yorumlara yazın. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.